Herkese merhaba arkadaşlar. Teknolojioku YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Çetin. Oppo ile İstanbul Koleksiyonları video serimizin ikincisiyle karşınızdayız. Bugün hemen arkamda görmüş olduğunuz Ortaköy Camii'nin hemen önündeyiz ve Ortaköy'de size Oppo Reno 4 Pro'nun özelliklerini anlatacağız arkadaşlar. Bu telefonla ilgili merak ettiğiniz her şeyi bu videoda bulacaksınız. Ayrıca çok güzel fotoğraflar ve çok güzel videolar da sizleri bekliyor. Hep beraber bir bakalım Oppo Reno 4 Pro bizlere neler sunuyor. Evet arkadaşlar, şu anda Oppo Reno 4 Pro'yu test etmek üzere ve özelliklerine bakmak üzere Ortaköy'e geldiğimizi söyledik az önce. Biraz da tabii buraya gelmişken telefon dışında biraz Ortaköy'den de size bilgi vermem gerekiyor. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Ortaköy Camii ile ilgili size şimdi bazı bilgiler veriyorum. Evet arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz cami halk arasında Ortaköy Camii olarak bilinse de asıl adı Büyük Mecidiye Camii. İstanbul Boğaziçi'nde Beşiktaş ilçesinin Ortaköy semtinde ve sahilde bulunuyor ve İstanbul'un önemli simgelerinden bir tanesi. Bu güzel cami Sultan Abdülmecit tarafından Mimar Nigos Balyan'a 1853 yılında yaptırılmış. İstanbul'daki diğer örneklerinden farklı olarak barok tarzında bir tasarıma sahip olduğunda özellikle belirtmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar Oppo Reno 4 Pro'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi kavisli bir ekranı var. Şöyle göstermiş olayım, bakın hem sağ tarafında, şöyle sağ tarafında görüyoruz kavisli ekranı, hem de sol tarafında arkadaşlar kavisli bir ekranımız var. Bu kavisli ekran sayesinde de ele çok rahat bir şekilde oturuyor. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde oturuyor ve oldukça da ince bu arada. Yani ben birçok telefon kullandım. Tabii çok kalın telefonlar da kullandım. Çok ince telefonlar da kullandım ama Oppo Reno 4 Pro bu kavisli ekranına rağmen oldukça ince bir telefon. Onu baştan söylemiş olayım. Öte yandan Oppo Reno 4 Pro'nun 90 Hz bir yenileme hızı var ekranının. Biliyorsunuz ekranlarda yenileme hızı önemli. Özellikle uygulamalar arasında geçiş yaparken, programlar arasında geçiş yaparken bizim çok işimize yarayan bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin Google haritalarda adres bulmaya çalışırken o an görmek istediğimiz bir görüntüyle karşılaştığımızda hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyoruz bu 90 Hz'lik ekranla. Ayrıca bu 90 Hz'lik ekran sadece uygulamalarda değil arkadaşlar, oyunlarda da size çok daha akıcılık sağlıyor. Onu da belirtmiş olalım. Oppo Reno 4 Pro'nun böyle bir özelliği de var.
Evet arkadaşlar, Oppo Reno 4 Pro'nun birçok özelliği bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de ana kamerası ve ön kamerası tabii ki doğal olarak bu artık kameralar oldukça gelişmiş bir seviyede. Şimdi arka tarafını çevirip baktığımızda böyle dörtlü bir kamera dizilimi görüyoruz. Bu dörtlü kameralardan arkadaşlar ana kameramız 48 megapiksellik çözünürlük sunuyor ve bu ünlü Sony'nin meşhur IMX586 sensörünü kullanan bir kamera bu. Diğer kameramız ise 8 megapiksellik ultra geniş açı kameramız. Üçüncü kameramız ise 2 megapiksellik makro kamerası. Son kameramız ise 2 megapiksellik alan derinliği ya da mono renkli kamera olarak da geçiyor bu arkadaşlar. Bu dörtlü kamera ile çok güzel fotoğraflar çekiyorsunuz. Tabii ki sadece fotoğraf değil, aynı zamanda 4K 30 FPS video kayıt yapabiliyorsunuz. Bu arada benim çok beğendiğim bir özelliği var. Oppo'nun hemen hemen birçok modelinde karşımıza çıkıyor. Haliyle ve doğal olarak Oppo Reno 4 Pro'da da var. Ultra Steady özelliği video çekerken titreşimsiz video çekmenizi sağlayan bence muhteşem bir özellik. Bunun örneklerini koyacağım ben şimdi videonun ilerleyen dakikalarında. Siz de göreceksiniz arkadaşlar. Çok başarılı bir özellik bu. Bu özellik sayesinde yürürken bile video çekiyorsunuz ama en ufak bir titreşim, en ufak bir hareket olmuyor. Hatta bunun bir de Pro versiyonu da var arkadaşlar. Yetmemiş Oppo bir de Pro versiyon koymuş arkadaşlar. Pro versiyonda da çok daha az titreşimli videolar çekiyorsunuz. O çok daha bir tık daha yukarı taşımış Oppo Reno 4 Pro'nun bu video özelliğini arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Oppo Reno 4 Pro'nun ana kameraları gayet başarılı ama ön kamerası da boş değil bu arada, onu da söyleyeyim. 32 megapiksellik bir ön kameramız var. O da 1080p 30 fps yani Full HD formatında video kayıt yapabiliyor. Kamera delik şeklinde ve ön tarafta hemen sol üst köşeye konumlandırılmış. Böyle parmağınıza dokunduğunuz zaman o kamerayı hissedebiliyorsunuz. O da gayet güzel fotoğraflar çekiyor ve videolar çekebiliyor. Bu arada şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Her iki kamerada yapay zeka desteğine sahip. Yani sadece ana kamera değil, ön kamerada da yapay zeka desteği var ve size daha iyi fotoğraflar çekme konusunda yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, Reno 4 Pro'nun bu kamera özelliklerinde tabii birçok farklı özellik daha var bu arada. Onları da bazı söylemediklerimiz de var. Örneğin 960 FPS ağır çekim video çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda Reno 4 Pro'nun arkadaşlar gece fotoğrafları da çok başarılı. Karanlık ortamlarda özellikle çok iyi fotoğraf çekebiliyor. Ultra Dark Mode ve Night Flare özellikleriyle biz birçok fotoğrafta çektik arkadaşlar. Az önce söylediğim modları kullanarak çektiğimiz gece fotoğraflarına bir bakalım ve ardından tekrar sizle beraber olacağız.
Evet arkadaşlar, Oppo Reno 4 Pro'da 65 Watt destekli şöyle bir adaptörümüz var. Kutusundan çıkıyor bu arada, onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bazı ürünlerde yüksek hızlı şarj desteği var ama kutusundan adaptörü çıkmıyor. Oppo Reno 4 Pro'da bu adaptör kutusundan çıkıyor. Super VOOC dediği Oppo'nun öyle bir isim vermiş kendisi. 2.0 hızlı şarj teknolojisini destekliyor bu adaptör. Peki niye işe yarıyor? Belki bunu söyleyebilirsiniz. Ya tamam Özgür güzel anlattın ama niye işe yarıyor bu? Şu işe yarıyor arkadaşlar. Örneğin telefonunuz tamamen boşaldı. Hiçbir pili kalmadı. Sıfır ve kapandı. Sıfırdan 100'e 36 dakikada doldurabiliyorsunuz. Bu süper hızlı adaptör sayesinde arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, bu önemli. Neden önemli? Biliyorsunuz artık hızlı bir hayat yaşıyoruz. Telefonun şarjı işte çok az var, dışarı çıkacaksınız ya da bir yere gideceksiniz ya da bir şey için kullanacaksınız telefonunuzu. Örneğin bir Zoom toplantısına katılacaksınız ve baktınız çok az şarjı var ama toplantıda 10 dakika var. Hemen 10 dakikada bir şarj edeyim dediğinizde %49'a kadar şarj ediyor 10 dakika içinde bu şarj cihazıyla arkadaşlar. O da çok önemli bence. Özellikle telefon alacaksanız bence bu tarz teknolojilere özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Evet arkadaşlar, Oppo ile İstanbul koleksiyonları videomuzun sonuna geldik. Bu videoda sizlere Oppo Reno 4 ile İstanbul'da Ortaköy'ü gezdik ve özelliklerini anlatmaya çalıştık. Ürünle ilgili merak ettiklerinizi bu videonun altında bizlerle paylaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizleri aynı zamanda Instagram, Twitter ve Facebook gibi sosyal ağları takip etmeyi unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.